Arkadaşlar merhaba. Bugün size Android telefonlarda sıklıkla karşılaşılan uygulama durduruldu hatasının çözümü ile ilgili birden fazla yol anlatacağım. Ee, telefonunuzun ayarları ile ilgili öncelikle şunu söyleyeyim. Herhangi bir yanlışlık ya da hata yok. Bu sebeple öncelikle ayarlar bölümüne giriyoruz telefonumuzda. Uygulamalar sekmesine giriyoruz. Uygulamaların listelenmesini bekliyoruz. Uygulamalar listelendikten sonra sorun yaşadığınız uygulamanın ismini tıklıyoruz. Ben Halkbank uygulamasında sorun yaşıyorum. Buradan uygulamayı durmaya zorla diyoruz. Uygulama durduruluyor. Bunu yaptıktan sonra tekrar uygulamayı çalıştırmaya deneyin. Çalıştıramazsanız eğer herhangi bir ayarla uğraşmanıza gerek yok. Telefonunuzu kapatıp tekrar açın. Kapatıp tekrar açtıktan sonra tekrar uygulama durduruldu hatası alırsanız eğer tekrar uygulamalar bölümüne gelip sorun yaşadığınız uygulamayı bulun. Buradan gerekli izinleri ve bildirimleri kontrol edin. Depolama, pil, mobil veri bölümünde bir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi bir problem yok. Kapatıp açtıktan sonra da eğer uygulama kendine gelmezse uygulamayı uninstall etmenizi öneriyorum size ve Play Store'dan tekrardan kurmanızı. Bunun için de uygulamanın üzerine basılı tutup kaldır tıkladığınızda uygulama telefonunuzdan kaldırılacak. Ardından Play Store'a girip tekrar Halkbank yazdığınızda ya da sorun yaşadığınız herhangi bir uygulama tekrar yükle dediğinizde uygulama telefonunuzda sorunsuz bir şekilde açılmış olacak. Bu üç adet yolda eğer çalışmazsa eğer telefonunuzla ilgili bir problem var demektir. Herhangi bir ayarı değiştirmenize gerek yok. Boş boşuna telefonunuzu bozmayın. Telefonunuzun yedeğini aldıktan sonra fabrika ayarlarına döndürüp en son yedekten geri dönerek veri kaybı olmadan sorununuzu çözmüş olursunuz. Yoksa diğer türlü diğer videolarda görünen ayarları değiştir, uygulamaya konfigürasyon yap, hiçbir işe yaramıyor. Çok uğraştım söyleyeyim. Umarım bu üç yol işinize yarar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı bir sorun yaşarsanız yorumlar bölümünde belirtirseniz cevap verip yardımcı olmaya çalışırım. İyi günler.